Türkiye Ajans'tan herkese merhabalar. Evet, Türkiye Ajans esnaf ziyaretlerimiz tüm hızıyla devam ediyoruz. Kadıköy Suadiye Mahallesi'nde Ahmet Demirci abimizi ziyaretimizi gerçekleştirdik. Ahmet abicim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın Ahmet abi? İyisiniz?
Teşekkür ederim, hamdolsun. Siz de iyisiniz.
Çok şükür bizler de iyiyiz. Ahmet Demirci özel el yapımı ahşap ürünlerin imalatını yapıyor ve satışını gerçekleştiriyor. Yerimiz dediğimiz gibi Kadıköy Suadiye Mahallesi'nde.
Aynen.
Burada güzel ürünlerinizi, videolarını, resimlerinizi çektik. Burada güzel bir şekilde ürünlerinizin tanıtımını gerçekleştireceğiz.
Teşekkür ederim.
Şimdi Ahmet abi, seni çok şöyle ekran başındaki çok değerli izleyicilerimiz de sizleri bir tanıyabilir mi?
Ben Ahmet Demirci, Ordu Akkuş Seferli Mahallesi'nde oturuyorum. 23 yaşında buraya geldim. Ondan sonra bu apartmanda yani inşaatta çalıştım. Ondan sonra görevli olarak devam ediyorum.
Yani 23 yaşınıza kadar Seferli Mahallesi'nde köyde ikamet ettiniz, orada yaşadınız.
Evet.
Oradaki bir köy hayatını da bize bir açabilir misin?
Orada köy hayatımızda yani bağ bahçe, ondan sonra hayvancılıkla hep koyun kuzu peşindeydik.
Evet.
Ondan sonra askere gittik, askerden geldik. Ondan sonra İstanbul'a adım attık.
Evlilik ne zaman oldu Ahmet abi?
Evlilik Temmuz'un 4'ünde 40'ı tamamlayacağım.
40'ı tamamlayacağım.
Evet.
Yani memlekette evlendiniz.
Memlekette.
Düğününüzü orada yaptınız.
Orada.
Yengeyle beraber İstanbul yolculuğunuz başladı.
Aynen. Yenge buraya gelirken 5 sene olmuştu.
5 sene olmuştu.
Evleneli.
Evet. Nasıl evlendiniz? Biraz onu da açabilir misiniz?
Vallahi Ya hikayesi kaçırma oldu.
Var mı hikayesi?
Yani düğünümüz olmadı.
Ha, kaçırdınız, İstanbul'a getirdiniz yani.
Kaçırdık. Yok, memlekette yani 5 sene kaldık gene.
Evet.
Ondan sonra askerliğimizi bitirdikten sonra İstanbul'da tabii iş hayatı mecburen, nerede ekmek varsa biz oradayız. Nerede iş varsa biz oradayız.
Kaç yılında İstanbul'a ilk geldiniz yıl olarak?
82'de ilk İstanbul'da 82'de geldim.
82'de geldiniz. Aynı dediğiniz gibi İstanbul'a gelenler herkes hayatta tutunabilmek için, evini geçindirebilmek için her türlü işi, imkanı her yere saldırdılar. Ben kendi babamdan, amcamdan yakınlarından biliyordum. Çok kamyon tuğla boşalttılar, indirdiler, bindirdiler, inşaatlarda çalıştılar. Ama çok şükür yine siz burada Kadıköy'de, Suadiye Mahallesi'nde burada güzel bir işe girerek yaklaşık kaç sene oldu buradaki yeri göreviniz?
88'in 5. ayın 15'inde burada işbaşı yaptım.
Bu inşaatta.
Evet.
İnşaatı bitirdim.
Hem çavuşluk yaptınız.
Hem çavuşluğunu yaptım.
Oo, çok güzel.
Bak duvarını yaptım. Ondan sonra çavuşluğuna geçtim. Çavuşluğu da bitirdim. Bina bitti. 88'in Ekim-Kasım aylarında, yani yok 89'da binayı bitirdik. 11. ayda eşim geldi. O tarihten beri buradayım.
Evet, maşallah.
35 seneyi devirdim.
30, 35 sene dile kolay. Maşallah.
Yani inşaatımı da sayarsam 5.
Bu aynı yerde
ayın 15'inde 36 sene.
36 sene.
Aynı işimdeyim, aynı yerimdeyim.
Gerçekten güzel bir mevki, güzel bir yer, ortam güzel, insanlar güzel, kültürel güzel. Hem gelişim aşamasından hem insanları tanıma aşamasından dolayı böyle bir yerde hem büyük bir tecrübe kazanmıştır size böyle bir yerde çalışmanız.
Çok büyük tecrübe, çok büyük. Benim apartmanda oturan kişiler, büyük iş adamları, fabrikatör kişiler, saygımı, terbiyemi, her şeyimi onlardan aldım.
Evet. Hepsinden Allah razı olsun.
Çok sağ olsunlar, var olsunlar.
Yani,
Her konuda çok teşekkür ederim herkese.
evet. Şimdi Ahmet abi, çok güzel ürünleriniz var. Ahşap ürünleriniz var, masalarınız var. Şu an masanın önündeyiz zaten. Bu şu masanın önünde yaptığımız röportajı masayla alakalı bize bir bilgi verir misiniz? Bu masa hangi üründür? Hangi ağaç kullanıyorsunuz ve yapım aşaması? Burada bir yer bir soframız var. Üzerinde çiçeğimiz. Devamlı köyde, memlekette kullandığımız ve halen de birçok evde de kullanılmaya devam ediliyor yer sofrası. Bu ürünlerle alakalı masadan başlayarak bize ürünlerinizi tanıtır mısınız?
Bu ürünüm yani paletlerden meydana getirdim. Çam ağacından yapılmış ve suya dayanıklı. Yani yağmur yağsa da yağmasa, güneş de görse hiçbir şey olmaz. Yani kestim, biçtim. Ya bu hale getirdim.
Evet, gerçekten de çok harika, çok güzel bir ürün.
Ama daha iyilerine yapmaya çalışacağım. Bundan sonra hala yapıyorum.
Tabii şimdi siz özel siparişe göre imalat yapıyorsunuz. Sipariş verildikçe işte masaydı, sehpaydı veya oturaktı vesaire ürünlerinizi bunun gibi imalat yapıp müşterinize hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Peki ürün çeşitleriniz nelerdir? Masa, yer sehpası, diğer ürünleriniz nelerdir?
Yani masa, sandalye, mesela sehpa, yani ondan sonra yani kütük katlanır masamız da vardı, katlanır koltuklarımız, sandalyelerimiz de oldu.
Sehpa tarzı, katlanabilir. Evet,
Tabii onları inanmazsın, bu katlanır sandalye, bir sofrayı, iki sandalye Yurt dışına gönderdim.
evet, Evet. Ama gerçekten çok harika, çok güzel duruyorlar. Çam kokusunu buradan kokladığı zaman hissedebiliyorum. Gerçekten de burada el emeği var.
Aynen.
Gerçekten emek var. Bu işi de gayet güzel yapıyorsunuz. Buradan ekran başında bizi seyredenler ahşap ürünle alakalı çam ağacıyla masaydı, sandalyeydi, katlanabilir masa ve sandalyeler ve bir de özel el yapımlarımız var. Onları da gösterelim. Bu nedir Ahmet abi?
Buna yani tablet konuyor.
Tablet. Ha, bilgisayar tableti, telefon tableti.
Ondan sonra buna yine telefon konuyor.
Yine ahşap. Evet, yine ahşap.
Bu yine bu şekil tekrar tablet.
İşte, aynı tablet, laptop tarzı gibi veya telefonlarımızı peş peşe yan yana koyabileceğimiz ahşap ürünlerimiz.
Evet.
Yani bunu çoğaltabiliriz. Ahşapla alakalı olabilecek ne ürün varsa burada Ahmet Demirci abimiz hepsini güzel bir şekilde, ustalıkla, harika bir şekilde sizlere buradan hizmetinizi sunabilir.
Her gün yani zamanım oldukça yani değişik değişik yani yapmaya çalışıyorum.
Evet. Peki Ahmet abi, bu işe nasıl başladın abi? Onu bize anlatır mısın?
Bu işe nasıl başladım? İlk başlangıcım pandemi bizi mahvetti.
Evet.
Pandemiden dolayı hiçbir yere çıkamadık. Evde kaldık. Sonra bir gün sokakta bir tane palet buldum. Ondan bir koltuk yaptım.
Oradan başladın.
Onu eskitmeli olarak yaptım. Onu bahçeye koydum. Yoldan geçenler parmağıyla gösteriyor. Apartmanda oturan abiler, ablalar elini alıp bahçeden bahçeye dolaşıyor. Dedim ben daha iyisini yapacağım. Daha iyisini yapacağım dedim. Bir koltuk takımı yaptım. Onu verdim gitti. Ondan sonra daha neler yaptım. Katlanır sandalye, masa, sallanır sandalye. Onlar hep müşterisini buldu.
Yani içinizde büyük bir hazine varmış Ahmet abi.
Gitti.
Bu hazineyi ortaya çıkarmışsınız.
Vallahi ben de şaşırdım. Beni de şaşırttılar. Beni daha siz de şaşırttınız şimdi. Bilmiyorum. Bundan sonra İnşallah,
Evet. Bundan sonra bol bol ahşap masa sandalye yapacağız.
inşallah, inşallah Allah canımız sağ olursa.
Evet. Şimdi eliniz bu işlere yatkın. Belli. Yapılan işlerden ve ürünlerden zaten gözüküyor. Sipariş geldikçe veya farklı tarzlarda, tasarımlarda, o yüzden buradan talep olacak ki siz de güzel çalışmalar yapabilirsiniz.
İnşallah bu işleri büyütmek için bir dükkan açmamız gerekiyor aslında. İnşallah o dükkanı da açarsak bir kazanç kapımız daha iyi olur.
İnşallah nasip olur.
Daha fazla müşteriler tanışırız.
Tabii mekan gerekiyor, bir showroom gerekiyor.
Mekan gerekiyor.
Bu ürünleri sergilemek. Şimdi siz Suadiye Mahallesi'nde hem yakinen komşularınızla, arkadaşlarınızla, dostlarınızla bunlara hizmet ediyorsunuz. Ama güzel bir dükkan, güzel bir showroom olursa bu sefer herkese bu güzel ürünleri tanıtım yapıp güzel bir ticarethane haline getirebilirsiniz inşallah.
İnşallah.
Ahmet abi, son olarak ne söylemek istersin çok değerli izleyenlerimize?
Vallahi çok değerli izleyenlere yani almasalar da gelsinler, görsünler. Ondan sonra karar versinler.
Evet. Yerimiz Kadıköy Suadiye Mahallesi'nde. Ahmet Demirci bir telefon kadar yakın. Burada güzel bir balkonu var. Yaklaşık bir 50 metrekare gibi. Yine güzel bir dükkan burası. Buradaki bütün ürünleri sergiliyor. Buradan ürünlerinize bakıp sipariş verip rahatlıkla kullanabileceğiniz ahşap ürünlerimiz. Evet Ahmet abi.
Evet. Yani gelen arkadaşlarımızı da hiç boş çevirmedim. Yani gönlünden yani ne yani beğendilerse verdim.
Evet. Allah razı olsun.
Bak, gerçek.
O güzel kalbiniz, güzel gönlünüzden düşünmeniz yeterli.
Buradan yine bir sehpa, bir masa. Ondan sonra Datça'ya gönderdim.
O çok güzel maşallah. Yavaş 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 büyüyor.
Evet.
Evet değerli izleyenlerimiz, Kadıköy Suadiye Mahallesi'ndeyiz. Sevgili Ahmet Demirci abimizle beraber burada güzel bir özel el yapımı ahşap ürünlerin <coughs> tanıtımını yaptık. Ahmet abimizin tanıtımını yaptık. Buraya herkesi çay içmeye bekliyoruz.
Bekliyorum.
Evet, bizi izlemeye devam ediniz. TÜRKEV Ajans'tan herkese selamlar, hoşça kalın.